Patron, diğer ikisi kaçtı.
Ah, ah, hemen kaçmam gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Yani Eren Rüzgar yani şu an Spider-Man'in kölesi oldu galiba arkadaşlar. Onları rehin aldılar arkadaşlar. Bayağı şu an korkuyorum çünkü tek kaldığım için yani bayağı çok kötü oldu. O yüzden birinden yardım isteyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar o da Rüzgar.
Tamam Tarık.
Eren ve Rüzgar maalesef <coughs> o da rehin oldular.
Tamam Tarık, eşyalarımı alıp geliyorum.
Maalesef. Onları kurtaracağız.
Arkadaşlar Erenleri kurtarmaya gideceğiz.
Arkadaşlar bu sefer kamerada ben varım. Eren ve Rüzgar'ı kurtaramazsak onlar ölür arkadaşlar.
Çok kötü sonuçlar olabilir.
Yani Spider-Man onlara acımaz. Arkadaşlar yani arkadaşlar biz nasıl dün Göktürk'ü bağlamayı unuturuz ya.
Erenleri yani kesin kurtarmamız lazım.
Abi biz nasıl Göktürk'ü bağlamayı unuttuk ya. Arkadaşlar şimdi
Burada.
arkadaşlar burada mı?
Teslim.
Aha burada.
İndir silahı.
Arkadaşlar.
Diz çök.
Arkadaşlar gitti. Lan!
Hepiniz diz çökün lan.
Ay bunu bize yapamazsın. Eski dostuz.
Bunu nasıl saldırsın? Demek bizle oyun oynarsınız he? Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Hatta düşünemediğiniz bir kadar.
Size bir oyun oynatacağım. Size bir oyun oynatacağım. Bakalım aranızdaki şanslı kişi kim? Bundan çok zevk alıyorum.
Ben galiba aramızdan birine bir şey yapacağım. Ne oynayacağız?
Çok Ne oynayacağız?
Oyunun ismi ne?
Harbi oyunun ismi ne?
Orada söylerim. Buradan çimenliklere doğru sağa gelin.
Ne tarafta?
Buradan mı?
Buradan, evet.
Tamam.
Aramızdan birine bir şey yapmayacaksın değil mi?
Bilmiyorum, olabilir mi?
Belki hepimizi yapacağım.
Şuraya. Burada yuvarlak oluşturun.
Buraya mı?
Bugünkü oyunumuz Rus rulet.
Ne?
Ne?
Rus ruleti?
Nasıl lan? Rus ruleti.
Allah.
Beyler ben unuttum galiba.
Bunun içinde bir mermi var. Bunu döndürünce herhangi bir mermi birinize denk gelirse ölebilirsiniz.
Oturalım mı?
Başlıyorum.
Soralım mı?
Oturalım mı?
Oturun.
Oturalım. Kimden başlayacaksın?
Senden sana en son geleceğim.
Allah'ım inşallah.
Şimdi sen de.
Oh!
EREN?
EREN bir dakika. EREN son mermi kaldı.
Lan hayır hayır hayır, lütfen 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 bana bir şey yapma.
Hayır hayır.
Hayır lütfen. Yapmayın, lütfen yalvarıyorum, benim hiçbir suçum yok.
Dur lan! İndir lan silahı.
Asıl senin.
İndir diyorum lan. O zaman geç kal.
Dur lan.